Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere fiil soylu sözcüklere hızlı bir geçiş yapıyoruz. Fark ediyor musunuz? Konular bitiyor. Ben gidiyorum yani. Peşime, peşimden gelenler ilerliyor. Konuları bitirecekler birkaç haftaya. Bir, bir buçuk haftaya bitiyor arkadaşlar. Peki hala başlamamış olanlar ne yapıyor? Gerçekten merak ediyorum. Şunu fark ettim ki hafta sonları böyle bir tatil moduna girmişsiniz sanki. Hafta sonu yorum az geliyor, hafta sonu soru sorulmuyor, hafta sonu hocam ödev neydi, ödevler cevaplanmıyor. Arkadaşlar biz devlet memuru değiliz. Biz öyle hafta sonu tatil işte beşten sonra kapatırım dükkanı giderim falan gibi bir modda değiliz. Biz yedi yirmi dört burada çalışıyoruz. Siz sorularınızı sorduğunuz anda bakın ben gece ikide de görsem ne zaman görüyorsam inanın ki hemen cevaplamaya çalışıyorum. Benim için önemlisiniz. Lütfen şu sınavda artık şey olmasın ya. Artık öğrenciler şöyle demesin. Of ya Türkçe çok zordu, yine çok zordu, yine yapamadım falan olmasın da. Artık şöyle bir hocam ya çok zordu ama yaptım. Çok zordu ama sizin söylediğiniz her şey çıktı olsun ki gerçekten arkadaşlar iki bin yirmi bir tayfa bunu çok güzel bir şekilde ispat etti. Bir de şunu söylemek istiyorum. Diyorsunuz ki hocam işte videolar e, L G S izleyebilir mi? K P S S izleyebilir mi? D G S, A L S? Evet, herkes izleyebilir arkadaşlar. Çünkü Türkçe değişmiyor. Ben basitten zora doğru anlatıyorum. Zaten temelinizi atıyorum. Ondan sonra da maksimum zorlukta devam ediyoruz. Evet. O zaman hazırsanız ders başlasın. Peki şimdi arkadaşlar fiil kip kişi çok kolay bir konu ama ama pek çok konunun da temel taşını oluşturuyor. Siz bu konuda iyi değilseniz bazı öğrenciler atlıyor bunu ama test kitaplarını hep görürsünüz. Sakın atlamayın. Çünkü ileride size fiilimsi anlatacağım. Çekimli fiil diyeceğim. Ne demek? Ya da işte H K Ş diyeceğim. Ne demek demeyeceksiniz bu dersten sonra. Biliyorsunuz meşhur H K Ş tekniği ama o tekniğin temeli bu derste atılıyor. Evet, başlayalım bakalım. Arkadaşlar öğrencilerin korkulu bir rüyası var. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi kılış fiildir? Hangisi oluş fiilidir? Hangisi durum fiilidir falan kafalar karışıyor. Aslında yedinci sınıfta beri işlediğimiz bir konu. yedinci sınıf konusu ama T Y T'de de biliyorsunuz hepsi zaten çıkıyor. Çok kolay birkaç tane teknik vereceğim. Kılışta onu getir. Onu geldi mi fiilin başına? Evet geldi. O zaman sen buna kılış de. Yani onu okumak, onu yazmak, onu çizmek, onu uyumak olur mu? Yok, olmadı. O zaman onu gelmezse ne dersin artık? Artık durum dersin. Durum fiillerini artık onu getiremiyorsunuz arkadaşlar. Hareket var ama hareketten etkilenen nesne yok. Çünkü zaten nesne olabilmesi demek onun gelmesi demek ya, hani oradan aklınızda kalabilir. Onu bakmak, onu oturmak, onu uzanmak, onu yürümek işte size durum fiilidir. Bir de benim oluş fiillerim var. Öznenin yapısında mutlaka bir değişme oluyor. Demirin paslanması eski halinde Değil, artık değiştirdim. Ekmeğin bayatlaması artık taze değil işte. O durumdaki değişiklikler, öznenin yapısındaki değişiklikler ne oluyor? Oluş fiili oluyor. Zaten onu gelmiyor ama bir değişiklik olmalı diyorum arkadaşlar. Yaprakların sararması, boyunuzun uzaması, tırnaklarınızın uzaması, saçınızın uzaması. İşte bunlar hepsi, bunların hepsi nedir diyorum? Oluş fiilidir diyorum. Tamam mı? Bu konu tamam, tamam. Şimdi çekimli fiile geçiyorum. Çok önemli. Neden? Çünkü ben sana H K Ş dediğimde işte buraya gideceksin ama şuraya bir halledelim istiyorum. Fiilimsi de rahat edeceğiz. Bakın size diyor ki aşağıdakilerin hangisinde çekimli fiil vardır? Öğrenciler ne demek ya? Fiil demek. Zor bir şey yok. Fiil. Aslında fiil ne demek? Hareket, kip, şahıs demek. Yani H K Ş diye kısaltıyoruz artık, aramızda böyle küçük küçük kodlamalar var biliyorsunuz ki. Hareket, kip, şahıs. Ben şunu diyorum değil mi? Ş var mı? Ş var. Ş varsa K de var. H, K, Ş çekimli fiil. Hareketi buldun. Ş yok mu? Ş yok. Ş yoksa K de yok diyeceğim fiilimsi de. İşte sana salt hareket fiilimsi. Aslında olayın temeli bu. Peki hocam ben çekimli fiili en kolay nasıl bulabilirim? Şöyle bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar diye çekimlersiniz bir hareketi. Ama burada şuna dikkat etmenizi çok istiyorum. O şahsında göremiyorsunuz şurada ama var aslında değil mi? Mesela ben geldim derken gelmek hareket mi? Evet. Kim geldi? Ben geldim. Bak şey var mı? Var. Şey varsa K de var diyorsun. Yani şahıstan bir önceki hep kiptir, hiç şaşmaz arkadaşlar. Sen geldin, şey var, şey varsa K de var. Sözcükte yapıda ben bunları ne dedim? Çekimli çekim eki de dedim hatırlarsınız. İşte biz geldik, şey var, şey varsa K de var. Aslında o geldi de burada var ama biz göremiyoruz. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Hemen iki örnekle olayı noktalayalım. Arkadaşın çok hassas, onu üzme, onun suyuna git. Sana çekimli fiili istiyorsa senden çekimli fiili önce hareket bulman gerekiyor. Üzmek hareket. Kim üzmesin? Sen üzme. Şey var mı? Var. Şey varsa K de var ama göremiyorum çünkü emir kipi. Bak göremeyebilirsin ama var aslında değil mi emir kipinin, çünkü eki yok. İşte sana H K Ş'den çekimli fiil. Onun suyuna git. Burada da var mı arkadaşlar? Var. Gitmek hareket. Sen git. Şey var. Şey varsa K de var. H K Ş'den yine ben neyi buldum? Çekimli fiili bulmuş oldum. Aşk ağlatır derlerdi. Söyletmedi. Bu dert söyletmedi beni. Burada da aynı durum söz konusu arkadaşlar. Ağlamak hareket. O ağlatır diyebilir miyim? Ya aşk var aslında ama diyebilirim değil mi? Şey var mı? Var. Şey varsa işte K. Aslında bak K'nin altına, ben tam olarak kipin altına yazıyorum bunu. Kiptir, ır geniş zamandır. İşte H K Ş bana neyi verir? Çekimli fiili verir derlerdi. Burada da var arkadaşlar. Demek hareket. Onlar derlerdi diyebilirim. Ş var, Ş varsa K de var. Söyletmedi, söyletmemek hareket. İşte yine Ş var, K de var diyorum. Yani aslında şahıs varsa kip de vardır ve bu bana çekimli fiili verir.
Evet, hadi devam edelim arkadaşlar. Bitiyor konumuz. Kip ekleri dediğimiz zaman kip eklerimiz bizim haber ve dilek kipleri olmak üzere ikiye ayrılır. Haber kipleri zamanda gerçekleşirken dilek kipleri zihinde gerçekleşir. Haber kipleri, bazen böyle sorular gelebiliyor. Şunu bilelim. Bunların dışında bizim kip ekimiz yok arkadaşlar. Haber kiplerimiz görülen geçmiş zaman, öğrenilen geçmiş zaman, şimdiki zaman, geniş zaman ve gelecek zaman. Yani toplamda beş tane. Dilek tasarlama, gereklilik, şart kipi, istek ve emir dört tane. Yani beş artı dört dokuz, bu kadar. Bizim başka kip ekimiz yok. Kendinize lütfen kip ekleri uydurmayınız. Evet. Niye önemli? Niye önemli? Çünkü fiilimsilerde çok işimize yarayacak. Bir de şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız şey diyor. Hocam videolar çok kısa değil mi? Acaba eksik bir şey mi var? Arkadaşlar şunu bilin ki ben burada size ne anlatıyorsam yüz yüze derslerimde de aynı şeyi anlatıyorum. Ben burada ne anlatıyorsam kendim de o kadar biliyorum. E kendim bu kadar bilmeyle girdiğim sınavlarda ve işte bu sınavlar yapıldıktan sonra ben hiç cevap anahtarına bakmadan çözüyorum. kırkta kırk yapıyorsam, öğrencilerim yapıyorsa, sizler yapıyorsanız fazlasına gerek yok. Yani gereksiz işte dersi otuz dakika uzatayım, işte kırk dakika sizi şurada tutayım falan, böyle bir mantığım yok benim. Ben çaktırmadan öğretirim. Bir bakmışsınız anlamışsınız. Fiilimsilerde falan da bu hep böyle oluyor. Çok da yorumlara yazıyorsunuz. Güncel hayatta, gerçekte çalıştırdığım öğrencilerle de böyle. Yani dersi anlatmam maksimum yirmi dakika. Bu arada sadece kanalda değil, normalde de böyle. Ondan sonra bol örnek, bol soru. Ya mantığı var çünkü bizim bir sistem var biliyorsunuz ki. Bu sistemde anlatıyoruz. Teknikler var. Teknikler sizin hafızanıza fark, bazen fark ederek bazen fark etmeden yerleşiyor dersi dinlerken. Ondan sonra olay bitiyor. Bu sebeple şöyle otuz dakika kırk dakika olsun falan filan buna gerek yok arkadaşlar. Başka dersleriniz de var. O yüzden hepsine zaman ayırmanız gerekiyor. Yani bu bu şekilde bildikten sonra ya e, konu anlatımlarını bu e, dakikalarda dinledikten sonra tüm konu anlatımlarımız zaten bir buçuk haftaya bitiyor. Ondan sonra zaten farkı siz görmüş olacaksınız. Peki bir uyarım var. Uyarım çok önemli arkadaşlar. Şimdi makta mekte eki. Böyle bir ek var biliyor musunuz? Bu ek bağlama göre değişiyor ama. Makta mekte şimdiki zamandır, yordur. Ama siz bunu bağlamdan çıkarırsınız. Kardeşim plazada çalışmakta. He. Ben burada çalışıyor diyebilir miyim? Evet derim. Kardeşim plazada çalışıyor. İşte bu o zaman şimdiki zamandır. Ama ne sakıncası var burada çalışmakta derken burada olmaz artık. Niye hocam? Çünkü arkadaşlar yüklemde olur da ondan. Çünkü bunun artık yüklemi e, vardır. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Akşam oluyor diyebilir miyim? Derim. İşte burada nedir? Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta derken artık yine şimdiki zaman ekidir. Bu uyarım çok önemli. Gel bu uyarı, uyarı, bir diğer uyarıya arkadaşlar sın eki. Her gördüğünüz sın eki emir kipi olmaz. Şahıs eki de olabilir. Bağlam. Gelin bakalım. Derslerine sıkı çalışsın. Bakın çalışmak hareket mi? Evet. Kim çalışsın?
O çalışsın. Ş var mı? Var. Ha, o zaman bu nedir? Emir kipidir. Tamam mı? Buna dikkat. Çeldiriciye gel. Onu sevdiğimi söylersin. Söylemek hareket. Kim söyler? Sen söylersin. O zaman bu şahıs oldu artık. Bak sin şahıs oldu. Şahıstan bir önceki er kipeki oldu. Bu çok önemli. İşte o yüzden H K Ş tekniği diyoruz ya, bu tekniği bilmek çok önemli. Bu tekniği bilmek bu konuda önemli olduğu gibi fiilimsi de daha daha önem arz edecek. Bir diğer soru tipi, aslında tip tip gidelim arkadaşlar. Basit çekimli, birleşik çekimli fiil. Çok basit. Bir sonraki dersimizde ek fiilde de anlatacağım ama şurada da çok kısa anlatayım. Basit çekimli fiil diyorsa bir tane kip eki var. Birleşik diyorsa iki tane, bak birleşti, iki tane kip eki var. Bu kadar. Okudu. Bir tane kip eki var. Basit. Basit, çok basit yani. Birleşik çekimli dediğimde iki tane kip eki. Bu hikaye olabilir, rivayet olabilir, şart olabilir. Okumuştu dediğimde bakın hikayesi, okumuşsa dediğimde şartı, okumuşmuş dediğimde rivayet olmuş oldu. Son anlam kayması, kip kayması da diyebilir. Şunun altını çizeyim, anlatım bozukluğu değildir arkadaşlar. Bağlamdaki kiple anlamdaki kipin birbirinden farklı olması demektir. Gönderdiği şiirlerden biri gelecek ay yayınlanıyor. Şimdi anlama bak, gelecek ay dedin ama bağlama bak, şimdiki zaman. O zaman bağlam şimdi, anlam gelecek ay. İşte burada bir çatışma meydana geliyor. Birbirinden farklı olacak anlam bağlam. Bayramınız kutlu olsun, bunu çok yapıyoruz. Bakın burada olsun derken emir kipi gördüğünüz gibi. Ama ben niye emir anlamı katayım ki yani, bir dilekte bulunuyorum. Aslında bu böyle bayramınız kutlu ola olmalıydı arkadaşlar. Yani istek kipi olmalıydı ama bu arada Azeriler böyle kullanırlar. Biz bunu değiştirmişiz. Burada da bir kip kayması var, aklınızda bulunsun. Gel bakalım ödevlere. Ödevleri sağlam istiyorum lütfen. Ödevleri hemen yapıp konuyu dinlediniz ya. Anladınız mı anlamadınız mı? Aslında onu ölçüyorsunuz arkadaşlar. Hemen aşağı yazıyorsunuz ve ilk doğru cevabı ben ne yapıyorum? Hemen sabitlemiş oluyorum. Bu dizelerdeki yüklemlerde bulunan kipler nelerdir adlarını yazıyorsunuz. Peki bugünlük dersimiz bu kadardı. Dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki derste görüşürüz. Hoşçakalın.